Sırtına. Sinan Engin burada Mike Tyson'a bir şeyler saydırıyor. Mike Tyson Beyaz TV'de söylediklerini unutma diyor antrenörü Mike Tyson'a. Simferopol'dan kalkan uçak büyük moralle geldi. Sinan Engin bir şeyler söylüyor, dua ediyor. Ve ringde ışıklar sönüyor. Maç başlamak üzere. Mike Tyson, Sinan Engin. İlk round. Gong çaldı. Sinan Engin sol sağ. Sol sağ kapandı Sinan Engin. Sol sağ Sinan Engin yerde. Simferopol'de 150 sığır yiyen, 50 tavuk yiyen ve Rus oligarklara karşı amansız mücadele veren Sinan Engin 4 yumruk, 5. yumrukta yendi. İnanamıyorum sevgili seyirciler. Sinan Engin bir şeyler söylüyor. Burada yavaş vursana lan diyor. <laughs> Yavaş vursana. <laughs> Mike Tyson, Ahmet Çakar ilk müdahaleyi yapıyor. Rasim Ozan salondan kaçıyor. Sinan Engin soğukkanlı. Sinan Engin soğukkanlı. <laughs> Ve Mike Tyson maçı kazanıyor.